Gözlerini kapat ve rahatlamaya başla. Derin bir nefes al ve yavaşça ver. Nefesine odaklan. Her nefes aldığında daha çok rahatlayacaksın. Üstünde parlak, beyaz bir ışık hayal et. Bu ışığın bedeninin içine aktığını hisset. Derine ve daha derine aktıkça rahatladığını hisset. Zihninin bu hisse ulaşmasına izin ver. Şimdi ben ondan bire kadar sayarken daha huzurlu ve sakin olacaksın. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Hiçbir şeyin sana zarar veremeyeceği güvenli alandasın. beş, dört, üç, iki. Ne zaman istersen bunu durdurabilir, yani gözlerini açabilirsin. bir. Güvendeyim bu ışığın içinde. Acısız, korkusuz, sakince. Zihnimi boşalttım ve andayım. Sadece kendimi yaşamaktayım. Kaygım gerçek değil, hisset bunu bil. Bir rüyanın içinde yaşıyorum. Gerçekleri bilir ve gerçekten de bir ekranda kendimi izliyorum. Ha. Merhaba Berk. Seni burada görmek çok güzel. Seni çok seviyorum. İyi ki doğdun.
Ben de seni çok seviyorum bir tanem. Çok özledim seni.